Herkese merhaba, ben Merve Ozkaynak. Makyaj, alışveriş ve stil videoları hazırlıyorum. Bugün de sizlere bir süredir kullandığım Estee Lauder Day Wear günlük nemlendirici kremden bahsedeceğim. O yüzden sakın bir yere kaybolmayın. Ürünün farklı cilt tipleri için iki çeşidi var. Bendeki normal ve karma ciltler için olanı. Eğer sizin cildiniz kuruysa kuru ciltler için olanı da tercih edebilirsiniz. Ürünün formu tamamıyla krem formunda fakat cilt tarafından çok güzel emilen bir formülasyonu var. Faydalarına gelecek olursak en önemli özelliği içeriğindeki antioksidanlar sayesinde cildinizi ilk yaşlanma belirtilerine karşı koruması. Eğer cildinizde matlık ve ince ve kuru çizgiler varsa yoğun nemlendirme özelliğiyle cildinizdeki ilk yaşlanma belirtilerini azaltıyor. Bununla beraber 15 koruma faktörüne sahip. Bu da sizi UV ışınlarına karşı korumuş oluyor. Benim ürünle ilgili deneyimlerime gelirsek öncelikle kokusuna gerçekten bayıldım. Tamamıyla salatalık kokuyor. Cildinize sürdüğünüz anda o salatalık kokusunun enerjisini alıyorsunuz. Bununla beraber uzun süreli ve yoğun nemlendirme sağlıyor. Sabah temizlenmiş cildime ilk uyguladığımda cildimde yoğun ve uzun süreli bir nemlendirme hissi hissettim. Üzerine hemen makyajımı yapmama rağmen cildim tarafından hiçbir şekilde ürün dışarıya atılmadı. Bu da karma ciltler için çok önemli bir nokta. Ürünün ambalajına gelecek olursak şu şekilde kare bir kutuda geliyor. Kremin ambalajı da böyle. 30 mililitrelik ve 50 mililitrelik boyları mevcut. Şu an görmüş olduğunuz 50 mililitrelik boyu. Kapağını açtığımızda bizi bir kapak daha karşılıyor. Bu da koruma kapağı. Bu tarz kapaklar ürün kaybının önüne geçiyor. Eğer siz de günlük hem sizin cildinizi UV ışınlarından koruyacak hem de gün içinde cildinizi yoğun ve uzun süreli nemlendirecek, aynı zamanda da ilk yaşlanma belirtilerinizi azaltacak bir krem arayışı içerisindeyseniz Estee Lauder'ın Day Wear günlük nemlendirici kremini aklınızın bir köşesine yazmanızı öneririm. Umarım Estee Lauder Day Wear incelememi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz stil, alışveriş ve makyaj videolarım için kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.